Merhaba arkadaşlar. Clash of Clans videomuza hoş geldiniz hepiniz. Hemen fazla uzatmadan saldırılarımıza başlayalım derim ben. Şöyle e, bir Arap'la savaşıyoruz şu anda. Bombacı alalım bir daha abi. Tadından yenmez. Bak abi direkt buradan saldırırsak belediye binasını zaten alırız ama üçleyemeyiz. O yüzden böyle arkadan yollayacağız bunu. Bunu da. Bunu da abi. Bunu da. Öyle, şunu da abi. Süpersiniz. İşte bu Pekka. Pekka'ya bayılıyorum. Normal topçuya çevirelim. Hava savunmasına çevirme dar var arkadaşlar. Şu birliğimiz var ya. Topçular. Onu bir anda hava hava savunmasına çevirebilme özelliğimiz var. Mükemmel. Hadi üçlüyoruz arkadaşlar. Üçlüyoruz abi. Hadi üçlüyoruz. Hadi abi. İşte bu. Mükemmel. Aha, diğer köyüne geçtik. Rakibin diğer köyüne geçtik abi. Güzel. İşte bu. Süper. Süper abi, süper. Böyle bir hasar yok arkadaşlar. Mükemmel. Efsane para topladım ya. Aha. Duvarları iyi yükselttim ama.
Taş madeni var. İyi arkadaşlar ya. Güzel savaştık bu arada. İnşaatçı binasını onuncu seviyeye yükseltmen gerekecek. Elektro ateş büyücüsü arkadaşlar, bunu almamız lazım. İnşaatçı binasını onuncu seviye. İnşaatçı binasını onuncu seviye yapmamız gerekiyor. Şunları inşa etmemiz gerekiyormuş. Vay vay vay. Anladım. Tamam arkadaşlar. Burayı da yükselteceğiz. Güzel bir gelirler elde edince. Hadi bakalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayınız arkadaşlar.